Geldiniz. Buyurun.
Teşekkür ederim Şerife Hocam. Hemen paylaşım yapıyorum. Ekran görüntüsü geldi mi Şerife Hocam? Tamamdır.
Evet hocam.
Teşekkür, teşekkürler. Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben Şenay Can, Zennure Mücella Bahçıvan İlkokulu üçüncü sınıf öğretmeniyim. E, bu akşam ekibim adına buradayım. Sizlere GEL BİZE, KATIL BİZE, Come and Join Us projemizi tanıtacağım. Türkiye'den on, Ürdün'den bir ortak olmak üzere on bir proje ortağımız bulunmaktadır. Kurucularımız İstanbul'dan Serdar Tuna, Amasya'dan Senem Oktay Esen öğretmenlerimizdir. Proje ortaklarımız Nevşehir'den Evrim Kılıç, Aydın'dan Evrim Yorgun, Bursa'dan Serap Yakut, Uşak'tan Serap Akbay, Sivas'tan Tuğba Kürey, Amasya'dan Ayşegül Özarslan, Ankara'dan Serpil Ertem, Ürdün'den Mayıs öğretmenlerimizdir. Biraz projemiz hakkında bahsedeyim. Nasıl bir ipek böceği sürekli yaprak yeme gereksinimi duyuyorsa çocuk da oyun oynama, sosyalleşme, akranlarıyla iletişim kurma ve paylaşma ihtiyacı duyar. Fiziksel e, mesafenin risk teşkil ettiği bu dönemde oyundan uzak kalan çocukların zihinlerindeki oyunları birbirlerine ulaştırmalarını, duygularını sözel ve yazılı ifade etme becerileriyle ortaya koymalarını ve çevrim içi ortamlarda kendileriyle aynı dünyayı paylaşan çocuklarla bir araya gelmelerini sağlayarak sosyal iletişim becerilerini geliştirmeyi hedefledik biz. Burada proje kurallarımızı görüyorsunuz. Proje ortaklarımızla birlikte proje başında oluşturmuştuk. Görev dağılımımızı yine ekranda görüyorsunuz. Ekibimizde projenin başladığı ilk andan itibaren çok güçlü bir iletişim ortamı var ve ekibimizin ekip aidiyet duygusu çok yüksek. O yüzden tüm etkinliklerimiz çok verimli geçti diyebilirim. Proje etkinliklerimizi hemen kısaca bahsedeyim. Kukla yapım ve tanıtımı, özgün oyun malzemesi tasarlama ve oyun oluşturma, çevrim içi oyun oluşturma ve oynama, müzik enstrümanı tasarlama ve ritim oluşturma, yazılı hikaye oluşturma, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, Dünya eTwinning Günü. Proje finalimizde de proje maskotumuz, proje şarkımız, proje ismi, kolaj çalışmamızı oluşturduk. Şimdi etkinliklerden kısaca bahsedeceğim. İlk etkinliğimiz kukla yapımı ve tanıtımı. Öğrencilerimiz kendi yaratıcılıklarını kullanarak kukla tasarladılar ve kuklalarını hikayeleştirerek tanıtım videoları çektiler. Aynı zamanda okul eşleşmeleriyle birlikte düzenlenen öğrenci webinarlarıyla diğer arkadaşlarına da kuklalarını tanıtma fırsatı verildi. Etkinliğin sonunda bir e-book yapıldı. Ayrıca M S Form üzerinden kukla resimlerinin olduğu bir sanal sergi oluşturduk.
Bir varmış bir yokmuş. Çok yakın bir zamanda kocaman binaların, uzun gökdelenlerin olduğu bir şehirde ailesiyle birlikte yaşayan Deniz adında bir kız varmış.
Buradaki örnek videoda gördüğünüz gibi tüm çocuklarımız kuklalarını oluşturdular ve bu şekilde hikayeleştirerek diğer arkadaşlarına öğrenci webinarlarında anlatma fırsatı buldular. İkinci etkinliğimiz özgün oyun malzemesi tasarlama ve oyun oluşturma. Öğrencilerimizle birlikte bir oyun türü belirledik. Daha sonra öğrencilerimiz yaratıcı ve özgün oyunlar ürettiler. Bu oyunlardan oluşan Oyun Vakti gazetesini oluşturduk. Ekranda da gazetemizden bazı bölümler görüyorsunuz. Burada çocuklarımızın oluşturduğu diğer oyun türlerinden fotoğraflarımız var. Çevrimiçi oyun oluşturma ve oynama etkinliğimiz. Öğrencilerimiz istedikleri bir konu hakkında WordWall ve Jigsaw Planet Web iki araçlarını kullanarak çevrimiçi oyun tasarladılar ve bir öğrenci webinarı ile tasarladıkları oyunları diğer arkadaşlarının da oynamalarını sağladık. Müzik enstrümanı tasarlama ve ritim oluşturma. Öğrencilerimiz birlikte belirlediğimiz müzik enstrümanlarını evdeki malzemeleri kullanarak tasarladılar. Oluşturulan karışık ülke takımları aracılığıyla öğrenci webinarında arkadaşlarına tanıtma fırsatı yarattık. Öğrencilerimizin müzik enstrümanlarının görsellerinin yer aldığı iki bin yirmi bir takvimi oluşturduk. Burada da takvimden fotoğraf görüyorsunuz. Karışık ülke sunumlarında öğrencilerimiz için Zoom üzerinde odalar oluşturduk. Örneğin bateri grubu öğrencileri bir odada, marakas grubu öğrencileri bir odada, ksilofon grubu öğrencileri bir odada ritim sunumlarını diğer arkadaşlarına sundular. Yazılı hikaye oluşturma etkinliğimiz, öğrencilerimizin sadece kendinden önceki yazılan cümleyi gördüğü ve cümleyi devam ettirdiği yaratıcı bir hikaye yazma etkinliği gerçekleştirildi. Hikayemize de düzenlenen öğrenci webinarı ile öğrencilerimizin okumasına imkan tanıdık. Etkinliğin sonunda bir e-book oluşturduk. Hikayemizin bölümlerini burada görüyoruz. Yine bu hikaye etkinliğimizde öğrenci webinarıyla öğrenciler bu oluşturdukları hikayeyi seslendirdiler. Ayrıca hikayemizin resimlerini de Ürdünlü öğrencilerimiz oluşturdular. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri kapsamında farkındalık yaratmak için işaret dili çalışması gerçekleştirdik ve öğrencilerimizin bayramını bir webinar ile kutladık. Her okuldan bir öğrenci Sev Kardeşim şarkısını burada işaret diliyle söyledi. Tüm öğrenci videolarını bir ekranda birleştirdik ve ortaya çok güzel bir çalışma çıktı. Bu videodan bir kesit görüyorsunuz burada. Yine öğrenci çalışmalarıyla Dünya eTwinning Günü'nü kutladık. Tam dokuz tane öğrenci webinarı yaptık. Öğrencilerimizin mümkün olduğunca aktif olmasına gayret gösterdik.
Projemizin sonunda değerlendirme anketlerini öğrencilerimize ve öğretmenlerimize uyguladık ve projemizin başarıyla gerçekleştirildiği, katılımcılar tarafından benimsendiğini sonuçlarla gözlemledik. Velilerimizin görüşlerini ise Mentimeter ve P K aracını kullanarak aldık. Velilerimiz projemizin çocuklar üzerinde olumlu katkı yaptığını ve etkinliklerin yaratıcı olduğu yönde görüşlerini belirterek teşekkürlerini ilettiler. Proje final ürünlerimizi görüyorsunuz. Proje final ürünü olarak oyuncak bir maskot oluşturmaya karar verdik. Bu maskotun her bir parçasını ayrı bir okul oluşturdu. Her okul oluşturduğu parçayı Amasya'daki proje ortağı okulumuza kargoladı. Amasya'daki öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz bu parçaları bir araya getirdiler. Sonuçta yüz yetmiş santimetrelik bir robot kızımız oluştu. Ayrıca öğrencilerimizin tasarımlarını kendi yaptığı harfleri bir araya getirerek projemizin isim kolajını hazırladık. Ve son olarak öğrencilerimizin sözlerini oluşturdu. Bir müzik öğretmenimizin de bestesini yaptığı bir proje şarkısı oluşturduk. Şimdi sizlere bu proje şarkımızı dinleteceğim. Ee, ve yaygınlaştırma çalışması olarak biz Facebook grupları, bloglar, okul web siteleri, eTwinning Türkiye sayfaları, yerel haberleri bol bol kullandık. Onlar burada yer almıyor ama bahsetmiş olayım. Şimdi proje şarkımı sizlerle paylaşıyorum. Ses geliyor mu hocam? Hemen sorayım.
Evet. Her gün oynarız oyun, sabah akşam demeden, sevinçle, heyecanla, hep beraber el ele. Relax this time to share the fun. Bu bizim dünyamız, gülelim eğlenelim. Relax this time to share the fun. Bu bizim dünyamız, gülelim eğlenelim. Neşeyle coşalım, havalara uçalım. Sen de katıl bize, birlikte oynayalım. Relax this time to share the fun. Bu bizim dünyamız, gülelim eğlenelim. Relax this time to share the fun. Bu bizim dünyamız, gülelim eğlenelim. Gel bize katıl bize, her günümüz seninle. Eğlenmeye doyalım, oyun ile söz ile. Relax this time to share the fun. Bu bizim dünyamız. Gülelim, eğlenelim. Relax this time to share the fun. Bu bizim dünyamız. Gülelim, eğlenelim.